Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. AGS, KPSS ya da YKS hiç fark etmez. Sınav hazırlık sürecinde en fazla karşılaştığımız sorulardan bir tanesi. Hocam çok çabuk unutuyorum. Ben bilginin kalıcılığını nasıl sağlayacağım sorusu. Peki bu sorunun cevabı ne? Arkadaşlar çok klişe olacak ama bu sorunun cevabı tabii ki düzenli tekrar konusu. Düzenli tekrar ne demektir? Öğrenilen konuların belirli bir zaman dilimi içerisinde uzun süreli belleğe işlenebilmesi için kullanılan yöntemlerden bir tanesidir. Eğer konulara ilişkin düzenli tekrar yaparsanız bilginin kalıcılığını sağlarsınız ve o bilgiyi uzun süreli bellekten getirme ihtimaliniz çok daha yüksek bir hal alır. Peki düzenli tekrar nedir? Şimdi bir kere arkadaşlar diyelim ki siz X bir konuyu öğrendiniz. Öğrenmekten kastım dershanede dinlediniz, YouTube'da dinlediniz, işte uzaktan eğitim platformunda dinlediniz. Dinlediğiniz bilginin akılda kalıcılığı tekrar etmezseniz ne kadar sürer sorusunu düşünelim. İnsanlar okuduklarının sadece %10'unu hatırlarlar arkadaşlar. Yani bir kitaptan okuduğunuz bilginin akılda kalıcılığı sadece %10'dur. İnsanlar işittiklerinin yaklaşık %15, hadi bilemediniz %20'sini hatırlarlar. Yani bir şeyi sadece okumak ya da sadece dinlemek etkin bir akılda kalıcılık sağlama yöntemi kesinlikle ve kesinlikle değildir. Yani siz o anda okuyarak ya da dinleyerek, bir hocadan dinleyerek o bilgiyi çok net öğrendiğinizi düşünebilirsiniz. Fakat bilgi zihinde kalıcılık edinmiyor. O bilginin kalıcılık süresi ya da durumu en fazla okuduğunuz ya da dinlediğiniz bilginin %10, %15, %20'si kadar oluyor. Peki hocam biz bu bilgiyi nasıl kalıcı hale getireceğiz? Şimdi bilginin kalıcı hale getirilmesinde öğrendiğiniz X konusuyla ilgili aşamalı tekrar metodunu öneriyoruz arkadaşlar. Nedir aşamalı tekrar? O konuyla ilgili birinci gün, üçüncü gün, yedinci gün ve 30. gün tekrarları. Yani aynı konuyla ilgili bir ay içerisinde 4 defa tekrar yaparsanız bilginin uzun süreli belleğe işlenme olayı ihtimali çok daha yüksek bir hal alıyor.
Peki hocam ben bu konuyu zaten dinledim, çalıştım, okudum. Bir daha nasıl tekrar edeceğim? Bakın tekrarda eğer sen bu konuyu X hocasından dinleyip öğrendiysen bizim önerimiz birinci günde, üçüncü günde, yedinci günde ve 30. günde o konuyla ilgili sorular çözerek tekrar etmenizdir. Yani soru üzerinden tekrar etmenizdir. Örneğin gittiniz 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu bir hocanızdan dinlediniz, konuyu öğrendiniz, detaylarına hakimsiniz. Şimdi aynı konuyla ilgili birinci gün soru çözdün, üçüncü gün soru çözdün, yedinci gün soru çözdün, 30. gün soru çözdün. Sadece 222'yi kapsayacak şekilde. Bu soruların çözümlerine baktığında diyelim ki her soru çözümünde çocukların okula gelmemesi sürecindeki cezalarla ilgili hatalar yapıyorsun. Yani eksiklerin hep aynı soruların çözümünde aynı konuyla ilgili. O zaman artık senin bu konuyla ilgili bir eksiğin var. Git bu konuyla ilgili eksiğini, yani 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'nda ceza ile ilgili hükümlere dönük noktalarla ilgili bir çalışma yap. Oradaki eksikliğini gider ve yoluna devam et. Dolayısıyla sizin yaptığınız hata şu. Sen 222 sayılı kanunu A hocasından, B hocasından, C hocasından, D hocasından, E hocasından dinliyorsun. Bize diyoruz ki sadece A hocasından dinle. 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu, güvendiğin, istediğin bir hocadan dinle. Akabinde o konuyla ilgili olabildiğince fazla soru tarzı görerek eksikliklerini gider, yol haritanı buna göre oluştur. Hocam peki yeni konular? Evet, yeni konular da eklenecek. Örneğin 222 ekledin. Ertesi gün 1739'u çalıştın. Bu kez 1739 ile ilgili 1, 3, 7, 30. gün tak yani. Sürekli konu ilerleyeceksin ve tekrar edeceğin bir konu olacak. Dolayısıyla kendine şöyle bir çizelge yapmanda hiçbir mahsur yok. Mesela gittin mevzuatla ilgili bir çizelge yaptın kendine. Bak, mevzuat çizelgesi. Mevzuat çizelgesinde 222, 1739, 75, 28, 1982 Anayasası. Konular burada. Şöyle bir tablo yap kendine. Tablonu oluştur. Buradan 8 soru geliyor. En başa da yaz. Kardeşim buradan 8 soru geliyor diye. Şurayı bir ayır. De ki birinci gün. Devam et.
Üçüncü gün devam et. Yedinci gün devam et. Ve 30. günde. 30. gün. Çalıştın 222'yi birinci gün tekrarını yaptın. Çalıştın 739 bir, yani burada ilerledikçe kendine bir tik at. Aynısını tarih için yap, aynısını eğitimin temelleri için yap, aynısını coğrafya için yap. Bu şekilde bilginin kalıcılık süresini ne yapabilirsin? Çok ciddi biçimde arttırabilirsin. Bu konuların tamamı 1, 3, 7 ve 30. gün tekrarlarını yaptıktan sonra arkadaşlar hemen biten konuyla ilgili branş denemelerine geçersin. Bak bunları soru bankalarıyla yaparsın. Daha sonra branş denemelerine geçersin. Daha sonra genel denemelere geçersin. Daha sonra çıkmış sorulara geçerek ne yaparsın? Çok etkin bir şekilde genel tekrarını sağlamış, bitirmiş olursun ve konunun unutulmasını da ortadan kaldırmış olursun. Bir konu ne kadar fazla tekrar edilirse, sorular üzerinden ne kadar fazla tekrar edilirse bilginin kalıcılığı o kadar artar. Bunu lütfen unutmayın sevgili arkadaşlar. Attık hafızaya. Hadi bakalım yola devam.